Yine flu gri, sokakların yazıları, toprağın en güzel hali benim için kazılanı. Umut değil ot çekmek unutur acıları. Dişimi sıkıp dedim ki inanın ki acımadı. Beni izliyor bir arabanın sarı farı, paranoyak bireyinde hatalardan kaçınanı var. Her dakika ciddiyetçi şakaları, kimi sevmez çünkü bırakıyor deli kanı. Kendine gelirsin bir caddenin ortasında, nerede hayal edersen kendini oradasın bak. Geçmişin sağda, geleceğin her yanında, her yanında geçmiş olur intiharı koyduğunda.
Benden bekleme savaşıyor paranoya. Hayatım benziyor Teksas kumarına. Giren pişman, girmeyense istekli. Hata değil be moruk, yaptıklarım iştendi. Hissediyorum onların kem gözleri üstümde. Destek yok, hepsi gülecekler düştüğümde. Haberin olsun birader, kalıplardan yorgunum. Ben bir insanım sadece, ne sağcıyım ne solcuyum.
Konuşuyorum hep duvardaki suratlarla, şarkım söylenir şarap kokan dudaklarla. Yaşıyorum promil ve 180'li süratlarla, yani vodka rakı bir de paranoyak sabahlarla. Anlayacağın sabrım şarkım gibi sonundadır. Yaşam demez asla durum biraz soluklanır. Sansın F bir gram dahi yorulmadı. Şansım asla bende duman gibi bulunmadı. Selam bekçi bana cehennemi bir çift bilet. Ayır dedim bana döndü sana da bir eş gerek. Asla bir kadını kendimle yakamam. Şizofrenik yapıştım kendi yakama, buralarda da duramam.
Ama bak ben battım baba, bu bataklıkta bende açtı yara oldum. Yapmam dediklerimi yapmış olman umut değil paranoya, bende yanan paranoya.